Gündem haberciniz, en güncel haberler, son dakika gelişmeleri ve gündemdeki önemli olaylar burada. Ekonomi, siyaset, teknoloji, spor ve daha fazlasını kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Günlük olarak en önemli haberleri sizlere sunuyoruz. Tarafsız ve hızlı haberler, ekonomi and finans gelişmeleri, teknoloji ve yapay zeka yenilikleri, spor dünyasından flash haberler, son dakika ve sıcak gelişmeler haberleri kaçırmamak için bildirimleri aç. Sırada günün haberleri. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in Ankara ziyareti. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın daveti üzerine bugün Ankara'yı ziyaret edecektir. Görüşmelerde Türkiye ile Azerbaycan arasındaki ilişkilerin güçlendirilmesi ve güncel bölgesel gelişmeler ele alınacaktır. Ayrıca iki liderin daha önce temelini attığı IğdırNahçıvan DoğalgazBoruHattı'nın açılış töreni de canlı bağlantıyla gerçekleştirilecektir. Bugünkü resmi gazetede yayımlanan bazı önemli kararlar şunlardır. 17543 sayılı kanun. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Türkmenistan Hükümeti arasında ortak Türkmen, Türk Genel Eğitim Okulu'na ilişkin mutabakat zaptının onaylanmasının uygun bulunduğuna dair kanun. 7544 sayılı kanun. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Azerbaycan Cumhuriyeti Hükümeti arasında doğal gaz alanına ilişkin işbirliği anlaşmasının onaylanmasının uygun bulunduğuna dair kanun. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Özbekistan Cumhuriyeti Hükümeti arasında göçmen işçilerin ve aile fertlerinin haklarının korunmasına dair anlaşmanın onaylanması hakkında karar. Ekonomide yeni adımlar. Hazine ve Maliye Bakanı enflasyonla mücadele kapsamında yeni önlemler duyurdu. Döviz kuru ve faiz politikalarına yönelik açıklamalar yapıldı. Küresel gelişmeler. ABD ve Çin arasındaki ticaret gerilimleri yeniden gündemde. Beyaz Saray, Çin menşeli bazı ürünlere ek vergi getirmeyi değerlendiriyor. Avrupa'da EnerjiKrizi derinleşiyor, bazı ülkeler yeni enerji tasarruf tedbirleri almayı planlıyor. Bugün neler oldu sizin için derledik. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın. Gündemi birlikte takip edelim. Yeni haberlerde görüşmek üzere.